Ah. Herkese günaydın arkadaşlar. Sabah Cihangir'i okula götürdüm. Geldim. Eve gelmedim aslında. Evde pek yapacak işim yoktu. Dışarıda birazcık takıldım kafelerde. Siz Instagram storylerime bir bakın. O sırada ben size bu videoda bir şey anlatmak istiyorum. <laughs> Bunu da aldık. Bunu size videoda gösterdim mi? Oyun evi, karton bir malzeme, çok hızlı kuruluyor. Bunun kuruluş videosunu da bir sonraki videoya ekleyeyim. Boyuyorsunuz falan. Cihangir'le bayağı boyama etkinliği yaptık. Geride bıraktık. O içine girip oynamayı daha çok tercih ediyor. Ama ben de boyamaya çalışıyorum böyle bir hevesle. Cihangir birazdan uyuyacak. Saat şu an öğlen 2. 2 oluyor işte, 1:30 falan. Cihangir'i uyutunca size detayları göstereceğim. Ay annem, çok mu sevdin sen bu evini? Ama hala üstünü değiştirtmedi. Banyo yapman lazım. Bıcı bıcı yapalım mı? Çok güzel bir evin var senin. Evet. Vay, kapısı da var. Kapısı açılınca çok güzel olur. İçine oyuncaklarını da koymuşsun. Evet. İçine oyuncaklarını da koymuşsun. Şimdi size Cihangir'in odasını göstereceğim. Bu Jolie'nin anne yanı yatağıydı. Şöyle yanı inmiyordu ama bunun içerisine takılan yeni doğan aparatıyla gayet de anne yanı oluyordu. İnanın çok severek kullandık. Yani parasının sonuna kadar hak ediyor. En azından park yataklar çok estetik durmuyor. Ben o park yatağın kötü görüntüsünü sevmiyorum. Bu çok şık ve estetik duruyordu. Bunun aslında bej rengi vardı. Biz o bej rengini almak için çok uğraştık. Biz alırken stokları yoktu. En son dedim ki bari bu olsun. Erkek çocuğu sonuçta siyah da güzel duruyor diye. İçindeki yatağını da böyle krafttan almıştık. Çok severek kullandık. Çok severek veda edeceğim. Aslında bir süre daha kullanılırdı bu yatak. Yani en azından bir 5-6 ay ama Cihangir bunun içerisine çok geniş dönmek istediği için ve boydan bir tık ona küçük gelmeye başladığını düşündüm. Gece sıklıkla uyanıyordu dönmek istediği için. Bu yüzden daha büyük bir yatak arayışındaydım. Ve benim odam şu an açık. Geniş açıyla çekiyorum. Çok küçük arkadaşlar. Şöyle düşünün. Şu duvardan adım sayacağım bu duvara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adım bile yok bakın. Siz de kendi odanızdan sayın. Duvardan duvara. O yüzden buraya çok da büyük bir şey gelemeyecek. Beğendiğim bir yatak var. Bu videoda size onu göstereceğim. Haydi geçelim. Banyo yapmak bu dünyadaki en güzel şey değil de ne? Ha?
Ama benim içine girmeyeceğim. Biberonunu al gel yanıma. Hadi. Hadi biberonunu al. Hadi hadi. Hadi hadi. Arkadaşlar kargo da gelmiş Harman'a kargo. Vallahi aldık. Süngerler burada hep yere değdi. Aslında tertemizdi ama onların hemen yüzünü söküp yıkayacağım. Hoppa. Ah, ah. Şunlar şuraya. Böyle fermuarla süngerlerin yüzü yıkanıyor. Arkadaşlar çok içime sindi. O kadar çok içime sindi ki bakın. Tertemiz. Sanki mağazadan alınıp getirilmiş gibi cidden. İçine şimdilik böyle nevresimini serdim. Bu bebeklik nevresimi yastığını koydum. Bunun nevresimi var aslında ama o hurcun içinde ve yorgan takılı. Bunu kışın kullanacağım. Cihangir'e buraya bir tane nevresim seti sipariş etmiştim. Vallahi sürekli kapı çalıyor, kargo geliyor. Gelen kargoları da gösteririm. Nevresim gelecek diye heveslendim. Size öyle göstermek istedim ilk haline. Ama nevresim gelince de tekrardan gösteririm sizlere. Vallahi tertemiz bir ürünü aldık geldik. Ve kurulumunu bozmayalım dedik. Evde kurmakla uğraşmayalım dedik. Fonksiyonlarına da baktık. Hani bu uzayabilen bir karyola ya. Online'da çalışıyor. Düşünün 20 bin liralık bir yatağı biz şu an 5 bin liraya almış olduk. Şaka gibi değil mi? Bayıldım. Çok kaliteli, çok güzel. Sadece süngerini buraya taktım ama biraz dağınık, bakmayın buralara. Ayakkabıları çekmiştim bu tarafa. Oradan dolabı kapı girişinden getiriyorlar diye. Yüzlerini çıkardım. Bunları önce bir beyaz sabunlu, çamaşır sulu bir suya basacağım. Sonra güzelce yıkayacağım, kurutacağım, öyle sereceğim. Cihangir'in süngerinin altında zaten şey koydum. Ales koydum. Şuradan gözüküyor. Üstüne çarşaf, üstüne de müslin. Bu şekilde yatar. Allah'ım çok beğendim. Şurada ayakkabının arkasındaki şu suntalar düşmüştü. Onların hepsini tek tek çaktım bu arada. Gelen kargolarım bunlar arkadaşlar. Momordica'nın magnezyum şotları ve Harmana'nın hindiba kahvesi. Bunları severek tüketiyorum. Trend, Instagram'da sürekli. Bak burada ne var?
Ne var burada? Cihangir, sana kocaman bir yatak aldık. Hadi gir yat bakalım, rahat mı?
Anne yok yok.
Yok yok.
Anne.
Onu temizledim, odana getirdim.
Ne?
Heh, şurayı gösterecektim. Şunlara kulp aldım arkadaşlar. Büyük almışım. Yani deliklerinin hizasına büyük. O yüzden bunlar satıcı da iade etsem zarar eder dedim. Çok da pahalı değil. O yüzden iade olmayacak. Kalacak evde. Buraya yeni bir kulp daha alacağım. Kızlar, komşuma Cihangir'i bırakmıştım. Cihangir'i alıp geldi. Yatağı da ona gösterdim. O da beğendi. Karamelli şu lattemden ona yaptım. Kendime sade yaptım. Cihangir çağırıyor. Bakayım şu anneme gidecek.
Ne?
Ha. Evet anneciğim. Evet. Tamam. Hı hı, okey. Aç anneciğim. Oğlum niye tutup açamıyorsun kapını, böyle tut aç, tamam mı? Arkadaşlar geçen gün yaptığım kekten yapıyorum. Komşumla bir kahve içtik. Onu yolculadım. Cihangir onun büyük kızlarının gözetiminde şu an sitede oyun oynuyor. Hatta karton evi de çektim zaten. Karton evi de çıkardık. Şimdi canlarım, Cihangir'in yatağını alma muhabbetimizi hızlıca sizlere anlatmak istiyorum. Ben bu arada hiçbir şeyi genelde ölçülü yapamam. Hep böyle göz kararıdır benim her şeyim. Gülüyorlar, sesi geldi de. Şimdi biz Ikea'nın bu yatağını alacaktık kesin. Ben kafaya koymuştum. Bizim odaya en uyumlu, en güzel, en kullanışlı bu geldi gözüme. Birkaç tane influencer kullanıyordu. Çocuklar işte birinin 4, birinin 5 yaşlarında. Onların yorumlarını da merak ettim, sordum. Bayağı kullanışlı güzel bir ürün. Dedim ki tamam, ben bunu alacağım. Sonra bir gün, 2 gün önce Letgo'dan gezerken hemen burada Beylikdüzü'nde bir satıcıya rastladım. Açıklamada şu yazıyordu. Aldık. 3 ay önce aldık. Bebeğim sevmedi. Çocuğum işte. 3 ayda 3 kere içinde anca yatmıştır. Başka bir yatak aldık. Bunu kullanmadı. Nedenini falan sorduğumda tamamen hani çocuk o yatağı benimsememiş. Farklı bir yatakta yatıyormuş şu an. Bunu da satışa koymuşlar. Toplamda süngeri 7,5 bin lira, yatakta 12,5 bin lira. Toplamı 20 bin liraya gelen yatağı ben bu şekilde kaç paraya aldım biliyor musunuz? 5500'e 6000'e koydular. 5,5'a ben satın aldım. Erkek kardeşim çok taşıdı, çok yardım etti diye ona da bir yemek ısmarlama borcu hissettim kendimde. Ona da bir yemek ısmarladım sadece. Onunla falan işte 6'ya aldığımı düşünebilirsiniz. Sadece 3 ay önce alınmış. Hiçbir yerinde bir çizik, bir deforme, bir kırık, bir leke yok. Yine de ben süngerlerini çıkardım. Şeyi atacağım.
Şimdi beyaz sabun ve çamaşır suyuna bastım. Vallahi denk geldi. Aslında bu ayda böyle arabamızın sigortası, kaskosu falan yenileniyor. Onun bir sıkışıklığı olacaktı üstümüzde. Ama böyle bir şey de görmüşken kaçırmak istemedim. Ve böyle satın aldım. Böyle denk geldi. Bu tarz şeyleri böyle uygun alabiliyor olmak, böyle araştırınca bana çok mantıklı geliyor. Yani sırf mağazadan almak neden? Tabii ki kırık dökük olursa alınmasın ama daha güzel, daha doğru olduğunu düşünüyorum. Sizler beğendiniz mi odanın halini? Cihangir'in ilk gördüğündeki tepkisi de çok güzeldi. Bayağı şaşırdı. Videoda içinde yatmıyor ama sonra gidip gelip sürekli yatağında yattı. Anne falan dedi. Bakalım bu gece ilk defa yatağında yatacak. Yatağında nasıl, böyle gece uyanacak mı falan merak ediyorum. Kenar korumalı yok ama Cihangir benim yanıma alıp yattığımda da yatağımızdan düşmüyordu. O yüzden çok zorlanacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Öyle. Siz olsaydınız alır mıydınız böyle bir ürünü, ikinci el böyle bir fırsatı varken merak ettim. Şimdi kek yapıyorum. Et vardı biraz. Et çıkardım. Pilav yapacağım. Bir de buzdolabımda türlü yemeğim var arkadaşlarım. Bunların hepsini alacağız ve babamın yanına gideceğiz. Orada biraz mangal yemeklerimizi yiyeceğiz. Bu kez biraz farklılık olsun diye çikolata doğrayacağım babama, erkek kardeşime yanına yesinler diye. Götüreceğim. Şunu da götüreceğim. Hanımlar, hep Reis'in pirincini alırım ve Baldo'yu alırım. Ve ilk defa böyle çıktı. Geçen gün pirinci sıcak suda suya koyarım önce. Ben kesinlikle ıslatırım. Koydum ve pirinç böyle kum gibi dağıldı. Şimdi de ıslatmadan pilav yapayım dedim. Şimdi suyunu çekemiyor. Bakar mısınız? Şimdi temiz bir örtü çekip nemini almasını sağlayacağım. Tane tane olmadı. Allah Allah. Bu hallere geldim yeter ne göçe ne göçe.
Geçti.
Gel bakalım.
Bu kadar büyüdü mü ya? Yapı olacak kadar.
Nasıl?
Çok tatlı.
Bayağı geniş falan değil mi?
Evet. Burada mesela ben yatabiliyor muyum? Beşikte yatabiliyordum. Bu sağlam mı?
Anneciğim hadi gel seni yıkayacağız.
Kaç kiloya kadar sağlam mı?
Anneciğim Ali gelecek, tamam mı? Oy kurban olurum, gel.
Oğlum dur dur gel gel.
Ali'nin gittiğini anladı. Nasıl bir Ali aşkıdır.
Gel oğlum.
Tamam. Oy üzüldü.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yatak bana evet çok sürpriz oldu. Hiç beklemiyordum. Sonuna kadar fiyatını, parasını hak eden bir yatakmış gerçekten. Ama Hatice'm sağ olsun internetten ikinci el olarak sıfıra yakın tertemiz bir şekilde buldu. Kayınçomdan da Allah razı olsun, ona buradan çokça selam ve öpücükler.
Kendisinin vasıtasıyla da eve kadar taşımışlar. İlk başta ön yargılı davranıyordum. Bu yatak neden bu yatak? Başka bir alternatifi yok mu diye. Ama Hatice'm zaten çok araştırmış, bakmış, bulmuş, görmüş ve sonuna kadar da hak eden gayet güzel bir yatak. Bana da çok büyük sürpriz oldu. Akşam oğlum ya bu kadar hızlı büyümesine hem bir yandan duygusallaştım hem de çok mutlu oldum. Çünkü çok rahat, güzel bir şekilde uyku çektiğine şahit oldum o yatağında. Öyle. Sizler de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.